Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Çin'in Wuyi bölgesindeyim. Tianzhou National Forest Park'tayım. Ve bugün 1900 metre böyle yürüyüş tırmanışını yapacağız. Videonun ilerleyen kısımlarında detayları sizinle paylaşacağım. Şuradan böyle tırmanıp şu aralardan böyle çıkıp en yüksek noktaya varacağız. Şöyle dik. Ta şuraya çıkacağız. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. Normalde hava soğuktu. Yağmurlu. Seni aldım. Ama tırmandıktan sonra bayağı terledik.
Yaklaşık totalde 1900 metre tırmanacağız değil mi?
Ben saymamayı tercih ediyorum.
Şu merdivenleri çıktıktan sonra yukarıdaki asma köprüden karşıya geçeceğiz. Daha sonra şu dağın etrafından yukarı çıkıp en üst Temple bölgesine ulaşacağız. Evet, şu anda tırmanmaya devam ediyoruz. 1900 metrenin bilmem neresindeyim ama şu an çok başındayım. Ancak yükselmeye başladık. Yani merdivenler baya baya dik. Burada ne yapmanız gerekiyor? Bence yavaş yavaş kendinizi hiç yormadan ara ara dinlenerek gitmeniz. Çünkü uzun bir tempo. Yaklaşık 3 saat sürüyor. Ve burada Çinliler çok güzel bir şey yapmışlar. İnsanların burada dinlenmesi için, oturması için yerler yapmışlar. Aynı zamanda çevreye çok çok fazla önem veriyorlar.
Niye zıpladım bilmiyorum.
Evet. Önce köprüye. Şuradan köprüden karşıya geçeceğiz. Daha sonra şuraya. En üstte. Temple bölgesi. Yukarıda Çinliler de köprüden şu an geçiyor.
Hey!
Hadi.
Ben yine Mirza Göksu'yun aklına uydum ve bir daha.
Bayağı sisli. Hafif yağmur var. Üstümüze yağmurlukları aldık. Ama bayağı sıcak olmaya başladı. Normalde hava biraz soğuk. Şöyle göstereyim. Evet, şu anda karşıya tırmanıyorlar. Şöyle gösterecek olursak. Herhalde başı döndü.
Yürüyebilecek mi acaba? Yani şu an çok basit görünse de olayı şöyle özetleyeyim. Aslında şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz daha gideyim. Evet. Şu anda böyle bir yerdeyiz. Ve bu arada köprü sallanıyor sanırım. Şöyle bakarsak. Köprü biz de birazdan geçeceğiz ama büyük ihtimal sallanıyor. <laughs> Pikachu'lar ya. Yani bu arada bayılmamış video mu çekiyorlar bunlar? Neyse, devam edelim. Şu anda köprü noktasına ulaştık. Burada birkaç Çinli dinleniyor. Sağ olsunlar, bize peçete verdiler. Şuraları falan kuruttuk. Kendileri çok çok dost canlısılar. Ve birazdan şu asma köprüden karşıya ulaşıp daha sonra şu ara yollardan yukarı çıkıp Temple bölgesine doğru gideceğiz. Oradan da diğer bölgeye ulaşacağız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Şöyle yakınlaştırayım. Evet, şuraya. Hello, how are you? Hello, hello, how are you? Evet, üstünden geçince. Hey, how are you? Thank you. Ben burada drone çekimi yapacağım. Hava biraz yağmurlu. Umarım drone'umuza bir şey olmaz. Şöyle.